Herkese günaydın arkadaşlar. Bir Norveç sabahında tekrar sizlerle beraberiz. Bir video hazırlıyorum. Daha önce farklı zamanlarda çektiğim balık videolarım vardı. Böyle kısa kısa köşelerde duruyorlardı. Onları derleyip böyle bir balık videosu hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Böyle farklı farklı yerlerde ve farklı farklı balıklar. Güzel oldu. Fena değil. Tabii burada asıl balığı yani bir tekneyle, bir botla, en azından küçük bir motorlu botla tutmak, yapmak gerekiyor. Esas balıklar açıkta. Biz tabii şu an genelde karadan avlanıyoruz. Ya işte göle gittiğimiz zaman orada bir küçük bir kayığımız var. Onunla işte avlanıyoruz. Bu işin zevki asıl tabii açıkta, açık denizde avlanmak. Aslında böyle aklımdan geçiyor böyle bir çılgınlık yapayım, böyle küçük bir şey alayım diye. Çünkü burada çok zor değil. Çok, gerçekten çok basit. O kadar sıradan bir şey ki Norveç'te bir işte bir botunun olması, yani orta yolda küçük böyle. Çünkü upuzun bir ülke ve neredeyse insanların yarısından fazlası deniz kıyısında yaşıyorlar. Ve bu çok yaygın. Bir insan hani atıyorum Türkiye'de bir bisikletinin olması kadar neredeyse normal bir şey burada. En azından küçük böyle bir botunun olması, işte hafta sonu denize çıkıp açılıp da gezmek, tozmak ya da balık avlamak çok normal burada. Ama yazın bitmesine neredeyse bir ay kaldı. Ee, tabii onun işte denizden çıkartılması, işte bir yerde muhafaza edilmesi açıkçası çok uygun bir yerim yok şu an. Ve yazın bitmesine bir ay kalması da açıkçası beni biraz endişelendiriyor. Ama seneye bilmiyorum, hani nasip olursa böyle düşünüyorum, aklımdan geçiyor. Bir tane şöyle işimizi görecek kadar bir şey. Çünkü ben balık tutmayı çok seviyorum. Balık videolarını izlemesini çok seviyorum. Eminim sizler de sizlerin de birçoğu seviyordur balık videosu izlemeyi. Yani çok hoşuma gidiyor, çok eğlenceli, çok natürel. O yüzden yani bu işi aç, hakikaten açıkta yapmayı çok istiyorum. Yani açık denizde. Açık denizde balıkların boyutları, balıkların işte çeşitliliği, her şey artıyor. Açık deniz farklı açıkçası. O yüzden bunu dene-, deneyimlemeyi çok istiyorum. Ha burada arkadaşlarımızın botları var, gidiyoruz, avlanıyoruz falan ama ha böyle istediğim zaman böyle kafam esince çıkıp gidip bu işi yapmayı çok istiyorum. Nasıl bakalım yani, yani burada dediğim gibi çok kolay. Sadece işte onun depolaması, bakımı, şunu bunu biraz zor olabilir belki. O da yani seviyorsanız zaten o da ayrı bir zevk, o da ayrı bir uğraşı. Evet, umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada arka tarafta benim küçük bir bahçem var. O gördüğünüz turuncu renkler aslında fasulye. Yani böyle bir enteresan bir fasulye var burada. Çok güzel renkleri, sanki böyle bir süs bitkisi gibi duruyor. Ama onlar fasulye, onu söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar, Bergen'de balık avlamaya devam ediyoruz. Burada özellikle fiyortlarda Balık avlıyor insanlar. Çok fazla balık çeşitliliği var. Fiyortlarda özellikle. Norveç fiyortlarıyla meşhur biliyorsunuz. Biz de şu an Bergen'de bir fiyortta balık avlamaya çalışıyoruz. Size şöyle göstereyim fiyortun güzelliğini. Evet, ana deniz şuradan şöyle tarafa doğru gidiyor. Ama fiyort şuradan içerilere doğru, dağların arasına doğru gidiyor bakın. Botumuz olsaydı o tarafa doğru gidip daha güzel manzaralar görebilirdik ama şimdilik buradan bu kadarını görebiliyoruz. Evet. Evet, geldi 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 geldi. Evet. Evet, geldi. Oy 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 oy. Evet, lir. Ay. <laughs> Dur dostum, dur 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 dur.
O abi orada lir yakalıyor.
Dur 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 dur. Ee, kötü girmiş. Evet. Lir. Lir diyorlar buna. Şöyle güzel bir balık. Evet. Takriben yarım metre. Şöyle tutayım. İşte buraya özel, buraya has şu çizgisi falan. Lir balığı bu. Eti de fena değil. Yediniz mi daha önce?
Mezgitgillerden.
Mezgitgillerden. Evet. Bir uyarı geldi. Mezgitgillerdenmiş bu. Evet. İlk avımız lir. Mezgitgillerden. Şimdilik rastgele. Evet, bunu geri bırakıyoruz arkadaşlar. İnşallah yaşar.
Bismillah. Bum. Allah galiba öldü. Hadi yaşa hadi.
Hadi bebeğim.
Öldüyse alalım bence.
Ölmez sanırım da biraz tabii gözünden yara aldı.
Ay yazık.
İnşallah yaşamaya devam eder. Hadi dostum.
Hadi yaşa, bunu başarırsın. <laughs> Nereye gitti ya?
Hadi bebeğim.
Come on. Hadi.
Hadi.
Ah gitti ya abi. Gel buraya gel. Ekran kapandı.
Ne, o, o şey yapıyor.
Neden?
Şöyle dokun ekranı. Bak gidiyor.
Ah gitti arkadaşlar.
Hadi.
Gidiyor.
Hadi.
Aa gitmedi.
Hadi.
Aha gitti. Size gözükmüyor çok.
Hadi oğlum, yapabilirsin.
Bakın şurada.
Evet.
Yaşadı.
Evet, gidiyor.
Arkadaşlar böyle gitti.
Evet, sanki geldi.
<laughs>
Babayı çıkartalım.
Evet. Oo, ne güzel bir balık ya.
Babayı
Baya büyük o. E, somon mu?
ee,
Somon mu bu acaba?
bu
Torsk sanki. Torsk, evet.
lir mi say mı?
Torsk.
Toşk mu? Oo, toşk.
Torsk. Baya güzel bir torsk.
Oy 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 oy. Ah, dur bebeğim, dur dur bebeğim, dur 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 dur.
Koyun gibi maşallah. Kurbanlık çıktı. Oltanın büyüklüğünü görüyorsunuz. Balığın ağzından oo bırakmıyor.
Baya baya kötü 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 olmuş.
Diş, dişli bir balık.
Ee,
İstiyorsanız şey, kerpeten getireyim.
var mı?
Var arabada.
Çıkacak gibi ya.
Oo maşallah. Yine ko kovanın. Oo kalk kaçacak. Şey, şey şu an durdu sanki, bakar mısınız?
Dostum. Ya bu lir mi? Toşk değil mi bu? Lir olabilir.
Somona da benziyor ama.
Somon mu?
Oo.
<laughs> Dostum.
Şu sandalyenin yanına koysanız da bir büyüklüğü belli olsun.
Evet.
Üstüne değil. <laughs>
Ya da şöyle aya aya. <laughs>
Durdu. Maşallah.
Dostum, dostum, dostum dur.
Bu kaçacak ya.
Dur şöyle şöyle poz veriyorlar ya.
Öyle değil. Ee, şeyden tutmanız lazım.
Bunun ağzından bir şey çıktı bak.
Ağzından çıkmadı o.
Yerden mi?
Yerden. Hı hı.
Yerden almış olabilir dostum. Tamam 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 tamam.
Abi çok güzel bir balık hakikaten.
Çok güçlü ama.
Farklı, farklı bir balık ya.
Çok güçlü, çok güçlü. Evet.
On değil. Ee,
Güzel değil mi?
çok güzel ya.
Yalnız ben bunun ismini bilmiyorum ya.
Ama öyle tutmayacaksınız. Boğazına elini takacaksınız. Böyle şu şuradan elinizi takacaksınız.
Şöyle mi?
Ha aynen öyle. Öyle yaparsanız canlanmaz. Aynen.
Hmm. Hmm. Güzel bir balık.
Sağlam bir balık ya. Ben de ismini bilmiyorum.
Evet.
Kovaya atabilirsiniz ama önce bunu kesmemiz lazım aslında boğazını. Boğazını kesip içini doldurmamız lazım. Bıçağınız var mı sizin arabada? Şeyde, malzemeleriniz arasında.
Hı hı hı. Tamam.
Tamam.
Oldu. Şey yapalım.
Tamam. Yaparız sonra. Bayağı bir büyük bir balık.
Arkadaşlar bir tane bir tane laks tutmuşlar. Bakın. İşte.
Oo.
Ay bak.
Tutsana.
Ay.
Jeg møtte han to ganger, men det var jo
<laughs>
Tutamıyorsun. Nei.
Jeg har bilde av en på atten kilo.
Ya.
Oo.
Har du?
Ja, han fiska i, i,
Kan jeg se?
Sertifika.
han fiska i, i, i annen lakseelv.
Ben peçeteyi bırak.
İşte laks bu.
En annen.
I en annen elv han fiska i.
Bırak bana.
Yani somon
Ah, ok.
Det er større, større, større fisk i.
dediğimiz canlı bu.
Jeg kom med dag en dag, men jeg kunne ikke <laughs> klare.
Oo.
I år jeg har ikke prøvd, men
Görüyor musunuz?
Nei.
Oy.
nå jeg skal starte å prøve.
Laks bu işte.
Jeg skal kjøpe fiskekort.
Şey, otuz
Aha.
Hı?
kırk santim var mı?
Kanskje jeg kan være medlem.
Ja.
kırk santim.
Circa kırk kırk santimeter circa.
Ufak bir santimetre kanske.
Ja, han er helt, helt knallrød i kjøttet inni.
Hmm.
Hmm. Okay.
Hadi.
İşte laks somon bu.
Tamam. Kanskje vi ikke
Orijinal somon. Çiftlik somonu değil. Evet. Aha.
Ya bunu beklemiyordum işte.
Ya.
<laughs> Açıkçası.
Ne diyorlar buna? Kırlangıç mı ne bu? Ha gelsin işte.
Ya evet, bu garip böyle dikenli bir balık. Şuralarında falan dikenleri var.
Ya ya.
Bir ses çıkarıyor bu balık bir de bak. Dikkat et.
Ya öten balık. Aha.
Bak görüyor musun?
Evet, evet, evet. Bunun çorbasını yapıyorlarmış hacım.
Aman da çorbası çok iyi falan filan deyip duruyorlardı. Yazık ya, bunu geri atalım.
Ne yapacaksın?
Geri atalım.
Tamam. Dur. Alo. Sakin.
Dikeni var.
Hadi görüşürüz. Yuhuu. Kırmızı, kırmızı çekelim. Geliyor. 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 Yani çok çok büyük durmuyor ama bakalım. Aha.
Bitting. Güzel balık. Bitting. Beyaz etli.
Hmm. Bence alalım mı bunu?
Çok küçük. Bunlar daha büyük boylara ulaşıyor. Bence bu atılmalı ya.
Göndereceğim o zaman.
Tabii tabii ya.
Reklamlardaki gibi.
Bu Vitting bir balığın ismi. Güzel, lezzetli, beyaz etli.
Ah. Mahvettik hayvanı. Ya kusura ya.
Güzel.
Abi şeyde. Sen devam et abi. Salarken şey lazım. Ha, tamam tamam tamam. Hacının balıkçı. Görüşürüz.
Biraz yaralandı ama inşallah yaşar. Nasıl? Sence?
Bence, bence.
Bir şey var. Woohoo! <laughs> Endeli, endeli. Woo! Ah. Ya bir tane.
Güzel bir makrel.
Makrel mi bu? Ha, makrel.
Yıldırım büyük ama.
Ben de burada göndereyim şunu.
İstanbul'da var ya. Evet, güzel bir şey. Oo.
Hadi bakalım. Rastgele.
Ama boş olabilir ya.
Ayna vermedi çünkü hiç.
Hoş.
Of.
Güzel bir hoş.
Hmm. Toşk değil mi?
Hoş.
Şöyle yakın çekim yapayım. Uhu. Toşk. Evet arkadaşlar, bu toşk. Gördüğünüz gibi kocaman bir kafası var. Çok güçlü bir balıktır. Ve sakalı var bunun, bakın şurada meşhur. Toşk. Norveç meşhur balıklarından bir tanesi. Norveçler çok seviyor bu balığı. Şöyle. Evet. Arkadaşlar Lotefös diye bir şelaleye geldik. Karşıya geçmemiz lazım ama bakın şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? <laughs> Oh, vay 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 vay. Görüyor musunuz her yeri? Görüyor musunuz? Acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey.
Kıyamet gibi. <laughs> Ambiyansa bakın.